Hepinize selam Queenlerim.
Merhaba Queenler.
Merhaba. Toca Boca'nın trailerına tepki vereceğiz Queenlerim ve yanımda Toca Life King de var.
Ben de varım tabii ki de.
Biliyorsunuz ki Toca Boca yeni bir apart ev getiriyor, yani e, şehir merkezinde apartman çatı katı daire gibi bir şey getiriyor. Şu anda heyecandan ismini unuttum ama Downtown Loft trailer, yani e, Queenlerim şu anda <laughs> ismini karıştırdım işte. Downtown Loft yeni ev geliyor ve bunun trailerı altmış saniye sonra yayında, yani altmış saniye sonra başlıyor. Biz de buna tepki çekeceğiz King'le.
Evet.
Şahsen ben çok heyecanlıyım çünkü Toca Boca bayağı böyle bir yedi aydır hiç yeni bir ev getirmemişti. Hep yeni eşya paketleri getirmişti ama hiç yeni bir ev getirmemişti. O yüzden bunun için çok heyecanlıyım yani heyecandan evin ismini bile karıştırdım. Videoya ilk geçtiğimizde şu, biraz heyecanlıydım ama şu anda biraz heyecanım geçti. Şehirdeki e, şehir merkezindeki King neydi bunun adı ya?
Ee,
Şehir merkezindeki çatı katı dairesi. Hoh be, sonunda söyledim. Evet, onun trailerini izleyeceğiz ve şu anda ilk gösterimin başlamasını bekliyoruz. Sanfi, Sanfi'ye de haber vereyim, belki unutmuştur. Gerçi o bakıyordu sürekli trailer'a ama. Yemin ederim kırk dakikadır Sanfi ile bunu bekliyoruz. Sanfi benden de heyecanlıydı. İçimde çok güzel bir his var. Bu evin çok güzel olacağını düşünüyorum. Toca Boca'nın diğer bütün evleri gibi değil mi King?
evet. Zaten tüm evleri güzel onun.
Beğen Beğenirsen bu eve taşınır mısın?
Bunun da
Bunun havuzu olmayacak ama galiba.
olmasın.
Aha, Sanfi de mesaj attı şimdi. Aa! Havuzu olmasa da taşınır mısın King bu eve?
Taşınırım yani güzelse.
Evet, güzelse taşınırız. Yani böyle büyükse, iki katlı falansa ben de taşınacağım Queen'lerim. Ama eğer iki katlı değilse sadece kışlık olsun diye falan taşınırım.
Hmm, aynen. Yani ben de kışlık olsun diye taşınabilirim ama yani şu anki benim evimden daha mı güzel bilmiyorum.
Neyse o zaman biz boş yapmayalım. Geri sayım başlayınca görüşürüz. Dedik ve geri sayım başladı Queen'lerim. <laughs> Ee, son bir dakika otuz dört saniye. otuz üç, otuz iki, King tut beni, kalpten gidiyorum.
otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi. Allah! on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Tut beni, kalpten gidiyorum. Sıfır. Allah! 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 King! King! Çamaşır makinesi var! Toca Boca'm Allah! Benim söylediğimi eklemiş. Çamaşır makinesini gördün mü?
Uuu, senin videolarını tabii ki de izliyor.
Ya!
Oo.
Çamaşır makinesi.
Bir saniye, bu ne?
Efsane.
İnanmıyorum. Duvar kağıdı rengine bak. Yeni renkler gelmiş galiba.
Bir sürü yeni renk.
Eva. Burada karakterlerin ismi var. Karakterlerin ismini söylüyor. Oha, eve bak.
Ee, ev çok güzel abi.
Yok daha neler, yok yok, mikrodalga, buzdolabı.
Şu
Oha, <laughs> buzdolabını taşıyor.
çamaşır makinesi efsane, daha önce görmemiştim ben hiç.
Çamaşır makinesi efsane. Bunun hayalini aylardır kuran ben şu anda çok mutluyum. Ya evin manzarası bile mükemmel. Ay inanmıyorum.
Bir de balkonu var.
Ya oha ya. Bir, bir ev bu kadar güzel olabilir. Çamaşır makinesine bak. Toca Boca'm e, ne yaptın?
Toca Boca.
Toca Boca. <laughs> Evet, Toca Boca'm yine konuşturdu şeyini. Ya mükemmel değil mi? Aa domuz eti. Aa domuz eti. Aa domuz eti. Biz yemiyoruz ki, Müslümanız.
Aynen la, biz Müslümanız, domuz eti yemeyiz.
<laughs> Yok.
Yani şimdi bir...
Ne? Bu bir oyun ama bu bir oyun. <laughs> Ya bilgisayar çok güzel değil mi?
Aynen, bu bir oyun.
Tam oyuncu bilgisayarı King.
Aynen. Bunu ben kullanacağım, evime koyacağım.
King.
Şu, şu em, ya kastı ya.
Ya çok iyi ya. Mükemmel. Oha. Bravo. Bravo. Kırdınız evi. Bravo. Kırdınız evi. Kim ödeyecek şimdi onun kirasını?
<laughs>
Çok güzeldi. Şimdi bir detaylı bir de detaylı inceleyelim. Şöyle. E, çünkü az önce çok detaylı inceleyemedik. Trailer vermekten, ay şey yani tepki vermekten, bağırmaktan falan. Şimdi ilk öncelikle şuradaki oyuncu bilgisayarı King, buna bayıldın değil mi?
Aynen. Bir de şu minik adama.
Evet. Bu çok güzel. Oyuncu bilgisayarına ben de bayıldım. E, şuradaki Allah bir saniye. <laughs> Az önce video şey yapmam gerekti. Şuradaki e, lamba da çok güzel değil mi? Işıklandırma yani.
Aynen.
E,
Vazo e, şeye işte çiçeği daha.
çiçek, çiçek, çiçek ve koltuğun üzerindeki hamburger şeklindeki minder çok güzel.
Evet, ben onu diğer aman em, ne em,
Şeyde işte fotoğrafta. Queen'lerim şuradaki şey çok güzel. Hem şifon yer miydi bu işte, dolap çok güzel. Bir de raf da çok güzel. Rafın üstündeki kutuların ne olduğunu anlamadım ama onlar da çok güzel.
bir
Geçti artık King'cim. <laughs> Biraz hızlandıralım ya, hızlı verelim tepkiyi.
Dıdıdım, Downtown Loft. Bakalım. Oo, yalnız Queen'lerin mutfak eşyaları çok iyi değil mi? Buzdolabı falan. King. Çöp kutusunun tatlılığına bakın. Allah'ım, çöp kutusunu bile güzel yapmış. Queen'lerin çamaşır selesine bakın ya. Bir saniye göstereceğim kalemle. Çamaşır selesine bakın Queen'lerim. Şu bardaklara bakın. Şu mikrodalgaya, şu kahve makinesine bakın. Allah'ım yarabbim, hepsi çok tatlı ya. Buradaki duvar kağıtları falan çok güzel. Evin dekoresinden zaten bahsetmiyorum bile.
Ben bir de şey
Evet, söyle King.
ben şeyi çok sevmiştim o mutfak eşyalarının yanında bir tane de dolap var.
Ha, evet.
Onu çok sevdim.
Evet. Queen'lerin bakın şuradaki raflar falan çok güzel, muhteşemler yani. Bu before. Evin bu arada şeyde şu salon kısmı da çok güzel. Orası salon muydu? Evet, salon. Salon kısmı mükemmel. Bayıldım yani. Çamaşır makinesi zaten benim hayalimdi. O yüzden geldiği için şu anda o kadar mutluyum ki. Ya şu mutfak eşyalarının güzelliğine bak. Ha, o, o dolabı mı demiştin?
Hı hı.
Hı. Yüksek sesle <laughs> söylesene ki. Aa, evin içine şey koymuşlar. Şu şeyden neydi bunun adı? Otomat mıydı? Çok güzel. İnceleme de bu kadardı Queen'lerim. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Kışlık ev olarak taşınabilirim ya da ben zaten Paris vlog çekmeyi düşünüyordum. Paris'e gidecektim yani. Şu an gerçekten bu ev Paris için o kadar uygun geldi ki eşyaları falan böyle çok güzel. Çok beğendim yani. Ayrıca Toca Boca şu aralar üst üste üst üste üst üste sürümler getiriyor. Bu da gerçekten çok güzel. Muhtemelen King bu eve taşınmaz çünkü biraz küçük.
Evet, küçük gibi.
Yani düşündüğümüz gibi iki katlı değilmiş. O yüzden King muhtemelen buraya taşınmaz. Ee, ama ben taşınabilirim kışlık ev olarak. Ee, öyle yani, ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir zaten. Ee, böyleydi yani Queen'lerim. Sürümle ilgili düşüncelerinizi yorum olarak bıra- bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay.
King'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Güle güle.